Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pelin'in de dönmesiyle Ferit'in yeniden çapkınlık zamanlarına döndüğü Yalı Çapkını'nda seyirciyi şok edecek yepyeni bir senaryo geliyor. Yeni senaryoya göre Ferit Yalı'ya yeni gelecek akrabası olan başka bir kadına daha aşık olacak ve Seyran'ı aldatacak. Hatta bu kişinin bir Korhan olduğu dolayısıyla da Ferit'in akrabası olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Bu bilgiler herkesi çok şaşırtacak arkadaşlar. Bu akşamki fragman görüntülerinde nasıl olacak herkes zaten merak ediyor. Peki ilerleyen bölümlerde sizlerin beklentileriniz nelerdir? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birkaç saate fragman görüntülerimiz gelecek. Fragman görüntülerini izlemek istiyorsanız kanala abone olup bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.